Merhaba arkadaşlar, Örgümatik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bu patiğimizin 3. bölümünü çekeceğim. 1. ve 2. bölümünü görmeyenler için linkini açıklamalar kısmına koyacağım arkadaşlar. Oraya tıklarsanız bu aşamaya kadar geleceksiniz. Bugün burada patiğimizin şu burun kısmını yapacağız. Burayı yapıp bitireceğiz patiğimizi bugün. Bugün bitiş günü. Yani son bölümü çekeceğiz. Arkadaşlar patiğime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Beğeni butonuna basmadan geçmeyin. Yorumlar bölümünde de sormak istediklerinizi sorabilirsiniz. Bir de arkadaşlar Instagram sayfam da var. Oradan takip etmek isteyenler takip edebilir beni. Dilerseniz başlayalım patiğimize arkadaşlar. Şimdi motiflerimi tamamladım ben. Motif sayım belli. Şurada 1, 2, 3, 4, 5 bir de yarım motifim var. 6 taneden sonra bitirdim ve şimdi buruna geçtim. Evet, burayı da tam aynı sayıya ulaştım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, 6 sıradan oluştu. Model uygulama kısmı bitti. Şimdi biz sarı iple işimiz bitti arkadaşlar. Sarı ipi artık koparabiliriz. Buradan artık onunla işimiz yok. Yeşil iple devam edeceğiz. Şimdi ilk önce bir sıra yeşil iple bu sırayı tamamlayalım. Böyle bir gidelim. Bir düz bir yeşil iple örelim bu sırayı. Başlangıç noktamız buraydı biliyorsunuz. Buraya şey koymuştum ben. İkinci bölümde işaret koymuştum. Şimdi bu şekilde gidiyoruz. Bu şekilde bu sırayı tamamlayayım arkadaşlar. Yeşil ipimle şuraya kadar geleyim. Tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, ördük geldik. Yine şu şeyi yerine koydum arkadaşlar, işareti. Bura başlangıç yerimiz diye. Bir de patiğin neresinde olduğumuzu anlarsınız bu şekilde. Şimdi döndüm dolaştım geldim. Bir sıra yeşil ördüm. Sarı ipimi de koparıp güzelce bağladım. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Biliyorsunuz motiflere başlamadan önce her şişimizin üstünde 14 ilmeğimiz vardı. Yine her şişimizin üstünde 14 ilmek şeklinde şişlerimizi ayarlayalım. Şuradan itibaren bu şekilde bu şişimizi, zaten şurası ortaydı. Bu ortayı bozmadan bu şişimizi ortada duracak şekilde şuradan itibaren arkayı bozacağız. Yani arkadaki şiş 7 7 14. Şuradan itibaren yine böleceğiz. Şimdi nasıl böleceğim ben? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14 ilmek bu şişin üstünde. Şuradaki şu ilmekleri kaç tane var? 2, 4, 6, 8. 2, 4 yok. 2, 4, 5, 6, 7 ilmeğim var burada. Bu 7 ilmeği Şu boş şişin üstüne alacağım. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Tekrar emin olmak için saymak istiyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 2, 4, 5, 6, 7. Evet. Şimdi arkadaşlar bu ipimizin başlangıç noktasını değiştirmem gerekiyor. Şuradan itibaren şöyle şunları sayacağım. Biliyorsunuz ipimiz buradaydı. Şu şişin üstüne aldım 7 ilmeği örerek devam ediyorum. İpin yeri değişecek. Evet, ipimizin yeri burası olacak artık. Biraz daha bu tarafa getirdik. Yani eski yerine getirdik. Şurayı başlarken 14 14 yapmıştık ya, şişlerimizi 14 14 de ayırmıştık ya. Şurada 14 ilmeğin hizasına getirdim arkadaşlar. Şimdi şişlerimizi devam ediyoruz. İp burada dursun. Devam ediyoruz bölmeye. Bakalım arkada kaç ilmeğimiz oldu. Buradaki şişte ipimiz burada. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Evet, 14 ilmeğimiz bu şişin üstünde duracak. Şurada kaç ilmeğimizi ayırıyoruz? 2, 4, 5, 6, 7. 7 ilmeğimizi buradan alıyoruz. Diğer bir şişimi alıyorum. Şu an yaptığımız şey arkadaşlar, ne yapıyoruz? Şişlerimizi eski haline getiriyoruz. Bilek kestikten sonraki haline getiriyoruz. Şişleri 4'e ayırmıştık ya, her şişimizin üstüne 14 ilmek koymuştuk ya. İşte o tekrar aynı o şekilde olmasını sağlıyoruz. 7 tane alacaktık. Daldım, hepsini alıyorum neredeyse. 2, 4, 6, 7. Evet. 7 taneyi aldık şuradan. Şimdi bakıyorum, şurada 14 olması gerekiyor. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Evet. Bu iki şiş tamam. Şimdi bu şişi 14 yapacağız. 7 tanesi buradaydı zaten. 2, 4, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Her şişimin üstünde 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14 ilmeğimiz oldu. Şimdi arkadaşlar ipim burada. Bakın şuraya geldi ipim. Şimdi ben burada bu burun kısmını ayarlayacağım. O yüzden bu düzeni yapmam gerekiyordu. Şimdi düzenimi yaptım arkadaşlar. Bundan sonra burun kısmına devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, bu şekildeyiz. Görmüş olduğunuz bu ayağa girdiğimiz kısım. Burada modelimizi bitirdiğimiz kısım. Şimdi bir buradan bir de bu taraftan. Yani öndeki şişlerin şuradan, buradaki ön şişin bir de arka şişimin şuradan ve şuradan kesmeler yapacağız. Yani bir sırada 4 tane kesme yapacağız. Bir buradan böyle geleceğiz. Buraya da geleceğiz. Devam edeceğiz. Şurada kesme yok. Böyle geleceğiz. Burada kesme yapacağız. Sonra bu şişe hemen geçeceğiz. Burada kesme yapacağız. Geçeceğiz. Şurada kesme yok. Ortalarda kesme yok. Devam edeceğiz. Geleceğiz. Burada kesme yapacağız. Başlayalım. Yaparken daha iyi anlayacaksınız. Evet, ilk kesmemizi yapıyoruz. Kesme yaparken ilk ilmeğimi örüyorum. İlk ilmeğimi örerek alıyorum. İkinci ve üçüncüyü birleştirerek kesme yapacağım. İkinci ve üçüncüyü birleştiriyorum. Bir kesinti yaptım arkadaşlar. Kesme de bu arkadaşlar. Bir eksilme yaptık. Şimdi devam ediyorum. Bu şişi bu şekilde örmeye devam ediyorum. Evet, şimdi diğer şişe geçtim. Bu şişin bitiminde bir kesim de yapacağım. Şiş üstündeki ilmekler 3 tane kalınca, bakın 3 tane ilmek şişimin üstünde kalırken ilk kesmemi yapacağım. Bu seferki kesmeyi arkadaşlar bu şekilde değil de bu şekilde yapmak istiyorum. Bakın, yani buradan batıp ikinciden geçmiyorum ön taraftan. İkinciden batıp birinciden çıkıyorum. İçlerinden çıktım, ikisini birleştirdim ve kestim arkadaşlar. Bu sefer bu tarafı böyle keseceğiz. Neden böyle yapacağız? Böyle bu tarafa doğru gelsin. Şöyle kesme şöyle olsun diye. Bura böyle geldi. Burada böyle gelsin diye. Daha güzel, daha muntazam bir kesim oluyor arkadaşlar bu şekilde. Bakın benim kesme şekillerim böyle. Sonuç böyle oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi devam ediyoruz. Arka şişteyim. Arka şişlerime geçtim. Yine şimdi bakın buradan buraya geçtim. Burada da kesim yapılacak. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Burada yine normal kesim yapıyorum. İkisini birleştiriyorum. Kestim. Devam ediyorum.
Evet, bura arka tarafın ortası. Ortada kesme yok. Bir de şimdi bu şişin bitiminde kesme yapacağız. 3 tane kalırken evet bakın 1 2 3 tane ilmeğim kaldı. Şimdi bu ikisini şöyle gevşetiyorum. Arka ilmekten girip ön ilmekten çıkarak bir kesim gerçekleştiriyorum. Son ilmeği de ördüm ve dikkat ettiyseniz gördüğünüz üzere 4 tane kesim oldu. 4 ilmeği kestik. Şimdi arkadaşlar bir sıra kesme yapılacak, bir sıra kesme yapılmayacak. Dolayısıyla şimdi bu sırada hiçbir kesme yapmadan sadece örüyoruz. Bu sırayı örelim arkadaşlar düz bir şekilde. Sonra tekrar şu başlangıç noktasında, zaten başlangıç noktamız şundan da belli. Burada buluşalım. Evet arkadaşlar, bir sıra artırma yapmadan bütün şişleri boşaltarak geldik. Şişleri öre öre geldik yani. Yine başlangıç noktasındayız. Hiçbir şey yapmadık yani bu sırada. Bir sırada kesme var, bir sırada kesme yok demiştim. Şimdi kesme yaptığım sıraya tekrar geldim. İlk ilmeğimi örerek alıyorum. İkinci ilmeğimi bu şekilde, eğer sizin de ilmeğiniz ters duruyorsa düzeltin. Sonra bir ikinci ve üçüncü ilmeği birleştirip kesiyoruz. Şunu düzelteyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilmek kaçtı, onu düzelttim. Yine tekrar başa aldım. Görmüş olduğunuz bir sırayı bitirdik. Şimdi tekrar kesme yapmam sıra gereken yerdeyim. İlk ilmeği örüyorum. İkinci ilmeğin yerini değiştirerek üçüncü ilmekle birleştirip kesiyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi devam ediyorum.
Ben şimdi size bir şey yapacağım. Yani bana kolay olsun diye, belki sizin için de daha iyi anlaşılır olsun diye. Ön tarafı tek şişin üstünde gitmek istiyorum. Bakın bir şişi devreden çıkardım. Siz de böyle yapabilirsiniz isterseniz ya da isterseniz 4 şişin üstünde de devam edebilirsiniz. Bakın ön şişi, ön tarafı tek şiş üzerinde yani devam edeceğim. Bu benim için daha kolay oluyor. Bu sıranın sonuna geleceğim şimdi. Sona gelirken 3 ilmek kalacak. 3 ilmek kalırken şimdi arkadaşlar bu şekilde demin de gösterdiğim gibi tersten batıyorum. Öndeki ilmekten çıkarak bir kesme daha gerçekleştiriyorum. Şimdi diğer şişlerime geçiyorum. Arka tarafa geçtim. Arka taraf iki şişin üstünde. Evet, ilk ilmeğimi ördüm. İkinciyi ve üçüncüyü birleştirerek kestim ve devam ediyorum. Bu şekilde burayı da burada kesme yok. Şurada 3 ilmek kalana kadar devam edeceğim. Biraz öreyim şöyle. Evet, size çok sıkmak istemiyorum. Bazen aynı şeyi yaptığım yerlerde kamera arkasında yapmayı tercih ediyorum. 3 tane ilmeğim kaldı tekrar burada. Ne yapıyorum? Bu şekilde 2 ilmeği birleştirip kesiyorum. Kesmeyi bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere yine 4'er tane ilmeğimiz kesildi. Bir buradan, bir buradan, bir buradan, bir buradan 4 tane ilmeğimiz daha kesildi. Şimdi tekrar hiç kesme yapmayacağımız sıradayız. Bir sıra kesme yapıyoruz, bir sıra kesme yapmıyoruz. Bu sırayı böyle düz bir şekilde öreceğim. Sonra arkadaşlar bu şekilde burayı bitiriyorum. Sonra böyle, sonra böyle gelip yine başlangıç noktasında buluşalım. Evet arkadaşlar, geldik yine başlangıç noktamıza. Şimdi bir kesim daha yapayım arkadaşlar. Yine göstereyim bir kesim daha. Sonrasını sonra göstereceğim arkadaşlar. Şimdi tekrar kesim yapacağım sıradayız. İlk ilmeğimi örüyorum. İkinci ilmeğimle üçüncü ilmeği birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi ilmek bazen ters duruyor. Onu düzeltiyorum. Sonra örmeye devam ediyorum.
Evet, bakın son 3 tane kaldı. Şimdi bunu bu şekilde keseceğim. Birleştirip kestim. Evet arkadaşlar, bakın kesmeler oldukça bura bu şekilde geliyor. Burada böyle geliyor. Böyle birleşecek. Şu burun gibi olacak. Şu şekilde sivrilecek buralar. Arka tarafa geçtik. Yine birer tane kesim yapıyoruz. Bir tane bu taraftan ilmeğimi düzelttim. İki ilmeği birleştirip kesiyorum ve devam ediyorum. Sonra şimdi burada da biz kesme yapacağız. Evet, 3 tane kalırken şöyle bitişlerde yapıyoruz bunu genelde. Bitişlerde ters kesim yapıyoruz. Şişlerin bitiş kısmında. Başladığımız yerde de normal kesim. Mesela şurada başlangıç yapacağız. O zaman ilk ilmeği örüyoruz. İkinci ve üçüncü ilmeği birleştirip kesiyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde kesmelerimize devam edelim. Bir sıra kesip bir sıra kesmeden bayağı bir ilerleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere azalmalarımızı yapa yapa kesmelerimizi bu şekilde olduk. Burun kısmını geldik. Şimdi her şişimin üstünde dörder ilmek kaldı. 4 burada, 4 burada. Burada 4, 4, 8 ilmek de ön şişimin üstünde. Şimdi birer tane daha kesme yapmak istiyorum ben. Onu da sizle beraber yapalım, yapıp bitirelim patiğimizi. İlk ilmeği örerek alıyorduk. İkinci ilmekle 3'ü birleştiriyoruz. Bir kesim oluştu. Bu şekilde şurada da sonda 3 ilmek kalırken bir kesim daha yapıyoruz.
Evet, ön şişimin üstünde 3 3 6 ilmek kaldı. Arka şişlerimde de 3 3 kalacak. İlk ilmeğimi ördüm. İkinci ve üçüncü ilmeği birleştirdim. Son ilmeğimi de bu şekilde ördüm. 3 ilmek de burada kaldı. Evet. Şu 3 ilmek kalırken bu iki ilmeği birleştiriyorum. Kesiyorum. Son ilmeği de örüyorum. Burada da 3 ilmeğim kaldı. Şimdi her şişimin üstünde 3'er ilmeğim var. Bir sırada düz örelim. Bir sıra artırma yapıp bir sıra artırma yapmıyorduk ya. Yine aynısını yapıyoruz. Şu anda bir sıra artırma yapmıyorum. Yapmadan normal örüyorum. Düz örgü. Şu şişi bırakıyorum. Arkayı da tek şişin üstüne alayım. Ön taraf gibi. Zaten kesim yapacağız. Kesme yaptığımız için bu şekilde olması gerekiyor. Evet. 6 ilmek burada, 6 ilmek de bu tarafta var şu anda. Şimdi arkadaşlar bu ilmekleri benim en çok zorlandığım yer burası. İç tarafa alacağız ve iç tarafta kesim yapacağız. Şimdi ilk önce bir tane daha kesim yapmak istiyorum ben. Bir saniye. Evet arkadaşlar. Şimdi ben bu öndeki şiş ve arkadaki şişteki ilmek sayılarını bir tık daha eksiltmek istiyorum arkaya geçmeden. Şimdi önden bir kesim daha yapıyorum. Şu an 6 ilmek önde, 6 ilmek de arkada var. Şöyle bir kesim normal düz baştan şöyle bak bir ve ikinciyi birleştirip bir kesim daha yapıyorum. İki tane örüyorum. Bir de bitişte kesim yapacağım. Evet, şu an 4 tane ilmeğim kaldı.
Burada da yine aynısını yapalım. Arka şişte de yine aynısını birer kesim daha yapıyorum. Evet, şimdi şişlerimin üstüne 4 4 kaldı. 4 4 ilmek kalmışken şurada şu ipimden biraz keseyim. Şöyle birazını kesip arka tarafa, iç tarafa alacağız ipimizi. Şimdi nasıl yapacağız arkadaşlar? Benim en çok zorlandığım taraf. Bu ilmekleri iç tarafa geçireceğiz. İnşallah diş kaçırmadan geçirebilirim. Şöyle bunu bu şekilde içeri tarafa geçirdim. Şunu da şuradan tutup iç tarafa geçiriyorum. Şimdi arkadaşlar bunun içinden dörder tane ilmeklerimiz kaçmadan çıkarmaya çalışacağız. Evet, bunu çıkardık. Evet, bunu da çıkardık. Şimdi ipimizi de çıkaralım. Evet arkadaşlar, işte benim en zorlandığım yer buraydı. Bunu yapabildik. Bu şekilde iç tarafa dörder tane ilmeklerimizi bu şekilde iç tarafa geçirmemiz gerekiyor. Evet, bunu yaptıktan sonra arkadaşlar ben ne yapıyorum? Şu ipimiz burada. Bu şişimi alacağım arkadaşlar.
Bir şu ipim ilmeğimden bir diğer ilmeğimi, şişin üstündeki ilmeği bu şişe aktarıyorum. Bakın, bir bu ilmekten, bir diğer ilmekten. Örme yapmıyoruz, sadece hepsi tek sıra haline gelecek. Bir bu ilmek, bir diğer ilmek, bir bu taraftaki şişin üstündeki ilmeği, bir de son şişimizin üstündeki ilmeği bu şekilde hepsini tek sıra haline getirdik. Görmüş olduğunuz gibi hepsi tek sıra halinde. Şimdi bunları bildiğimiz kesme yöntemiyle keseceğiz. Evet. Kestim. Şimdi arkadaşlar bir de daha sıkı olması için, daha böyle sıkı olması için arkadaşlar şu tığımı alacağım elime. Evet arkadaşlar, şimdi bitti. Sonra bu ipimi keseceğim. Evet arkadaşlar, bakın bitti.
Evet arkadaşlar, çorabı, patiğim bitti. Patiğim böyle oldu arkadaşlar. Diğer manken ayağına da giydireyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere topuğumu, burun kısmını da yaptık. Evet arkadaşlar, bu şekilde patiklerimiz bitmiş oldu. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Beğeni tuşuna basmadan geçmeyin arkadaşlar. Beğeni tuşu bizim için önemli. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.